Geçen ay meclise sunulan ancak gelen tepkiler üzerine geri çekilen on sekiz limanın işletme sürelerinin uzatılmasını sağlayan düzenleme, torba yasayla bir kez daha mecliste. Stokçularla mücadele adı altında getirilen torba yasanın içerisinde yer alan düzenlemeye göre aralarında Antalya, Trabzon, İskenderun, Mersin ve Samsun limanlarının da olduğu on sekiz limanın kiralama süreleri kırk dokuz yıl ihalesiz yeniden uzatılacak. Teklifin kabul edilmesi durumunda yap işlet devret modeliyle döviz endeksli ve kullanım garantileri verilerek kamu ihalelerini alan gözde şirketlerin işlettiği limanlara da yeni işletme süreleri verilecek. Ayrıca Katarlı bir şirkete kiralanan ve işletme süresi iki bin yirmi sekizde bitecek olan Antalya Limanı'nın da işletme süresi ihalesiz bir şekilde yirmi altı yıl daha uzatılarak iki bin kırk yedi yılına kadar uzatılmış olacak. on sekiz liman için yeni ihaleler düzenlenmesi ve ek sözleşmeler yapılması öngörülüyor. Bu durumda Türkiye'nin en stratejik limanları en erken iki bin kırk altı, en geç de iki bin altmış yedi yılına kadar aralarında yabancıların da olduğu şirketler tarafından işletilecek.